2 gram kütleli 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 kulon yüke sahip cisim düzgün elektrik alanda yalıtkan iple asıldığında şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre elektrik alan şiddeti kaç Newton bölü kulondur? Öncelikli olarak cisme etki eden kuvvetleri gösterelim. Bu cismin bir ağırlığı var. Ağırlığı bu şekilde aşağıya doğru gösterdik. Ağırlık büyük G ile gösteriyorduk ve M çarpı G'ye eşitti. M dediğimiz kütle 2 grammış. Bunu kilograma çevireceğim. 1000'e böleceğim. 1000'e bölmek demek 10 üzeri eksi 3 ile çarpmak demek. O zaman bunu 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 kilogram olarak yazdık. Çarpı G yer çekimimiz. Onu da 10 olarak vermiş. Bunu 10 ile çarptığınız zaman o zaman bu ifadeyi 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 olarak gösterebiliriz. Başka hangi kuvvet var? Bir de ip gerilme kuvvetimiz var. İp gerilme kuvvetimiz bu şekilde T ip gerilme kuvveti. Bir de burada elektrik alandan dolayı bu yüke etki eden bir kuvvet var. Bakıyorum bu pozitif mi negatif mi? Pozitif. O zaman elektrik alan yönünde buna bir kuvvet uygulanacak. Yani sağa doğru buna bir kuvvet uygulanacak. Elektrik alan içerisindeki yüke uygulanan kuvveti Q çarpı E bağıntısıyla buluyorduk. Şimdi bakın şurada bir dik üçgenimiz var. Şimdi şuradaki vektörü taşıyalım. Bu tarafa doğru sola doğru kaydırdık. Bunun başlangıcını şuraya getirdik. Çünkü vektörler biliyorsunuz yönünü ve doğrultusunu değiştirmeden taşıyabiliriz. Burası nedir şu anda? F eşittir Q çarpı E vektörü. Şuradaki ağırlığımızı da şuraya taşıyalım. Onu da bu şekilde buraya taşıyabiliriz. Yönünü ve doğrultusunu değiştirmeden. Bunun büyüklüğü de 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 idi. Şimdi buradaki dik üçgende 37 derecenin tanjantını alırsam tanjant neydi? Karşı kenar bölü komşu kenar. O zaman diyorum ki tanjant 37 eşittir. Karşı kenar karşısında kuvvetimiz var. Yani Q çarpı E bölü komşu kenarda da 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 var. 2 çarpı 10 üzeri eksi 2. Buradan devam edelim. Bakın tanjant 37 3 bölü 4'müş. Yazdım 3 bölü 4 eşittir. Q yükümüz o da 5 çarpı 10 üzeri eksi 5'miş. Çarpı elektrik alan onu arıyoruz. Bölü 2 çarpı 10 üzeri eksi 2. 2 çarpı 10 üzeri eksi 2. Buradan şu 2 ile 4'ü sadeleştiririz. Burası olur 2. Daha sonra içler dışlar çarpımı yapalım. Burada 10 üzeri eksi 2 vardı. 3 ile çarptık. 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 oldu. Eşittir. 2 ile de 5'i çarptık. 10 çarpı 10 üzeri eksi 5 çarpı E olmuş oldu. Şuradaki ifade zaten 10 üzeri eksi 4'tür. Buradan E'yi bulursak E eşittir 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 10 üzeri eksi 4 olur. 10 üzeri eksi 4 yukarı çıkaracağı zaman artı olarak çıkar. Artı 4 eksi 2 artı 2 olur. O zaman bu ifade 3 çarpı 10 üzeri 2 Newton bölü kulondur. Buradan da bunu istersek 300 Newton bölü kulon olarak da yazabiliriz.
Şekildeki sistemde Q ve 2Q yükleri sabitlenmiştir. Sistemin elektriksel potansiyel enerjisi 10 Jül'dür. Artı 3Q yükünü sonsuzdan K noktasına getirmek için yapılan iş kaç Jül'dür? Sonsuzdan artı 3Q yükünü buradaki K noktasına getiriyorum. Artı 3Q yükünü. Yapılan iş kaç Jül'dür diyor. Şimdi gençler, yapılan iş eşittir delta E, yani enerjideki değişim. Enerjideki değişimi de enerji son eksi enerji ilk diyoruz. Bunu normal enerji sorularında da bunu bu şekilde yapıyorduk zaten. Sistemin en son durumdaki elektriksel potansiyel enerjisinden ilk baştaki elektriksel potansiyel enerjisini çıkartacağız. Şimdi en son durumda buraya yük gelmiş. Bu haldeyken elektriksel potansiyel enerjiyi bulacağız. Peki elektriksel potansiyel enerji neydi? Elektriksel potansiyel enerji K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D'di. Bu denklemle buluyoruz. Şimdi o zaman yazalım. Öncelikli olarak şuradan enerji son diyelim, eşittir. Şu ikisi arasında bir elektriksel potansiyel enerji var. Bu ikisi arasında bir elektriksel potansiyel enerji var. Bir de bu baştaki ile bu sondaki yük arasında bir elektriksel potansiyel enerji olacak. Şu ikisi arasındaki zaten 10 Joule. Çünkü başlangıçta sadece bunlar vardı ve diyor ki sistemin elektriksel potansiyel enerjisi 10 Joule'dür. O zaman başlangıçtaki durum şuradan yazalım isterseniz 10 Joule. Sonra artı diyorum. Şu ikisi arasındaki elektriksel potansiyel enerji. K çarpı 2Q ile 3Q'yu çarptım. 6Q kare bölü aralarındaki uzaklık 1, 2, 2D diyelim. Her bir uzaklığa şurada D kadar dersek 2D olmuş olur. Sonra başka ne vardı? Artı bu ikisi arasındaki var. Çarpıyorum Q ile 3Q'yu çarptım. K çarpı 3Q kare bölü aralarındaki uzaklık 1, 2, 3, 4. 4D olarak da bunu yazdık. Şimdi bu son durumdaki. Eksi diyorum ilk durumdaki. İlk durumdakini zaten vermiş. 10 Joule olarak vermiş. O zaman bunu 10 olarak yazdım. Bakın burada şunlar sadeleşir. Zaten bunlar birbirini götürdü. Geriye kaldı şunlar. Şimdi bunu nasıl yazacağız? Bakın ilk baştaki elektriksel potansiyel enerji neydi? Enerji ilk. Şu ikisi arasında vardı. Yani K çarpı 2 yükü çarpıyorum. 2Q kare bölü aralarındaki uzaklık 2D kadar. İkiler sadeleşir. Demek ki KQ kare bölü D dediğimiz neymiş? 10 Joule'müş. O zaman şuradan sadeleşince bakın bu 3K kare bölü D olur. O zaman bu 30 Joule olur. Şurası 30 Joule olur. Peki şurası ne olur? 3 bölü 4 çarpı 10 olur. Yani 30 bölü 4, o da 7,5 olacak. Şurası 7,5 Joule olmuş olacak. Bu ikisini topladığımız zaman ne olacak? Yapılan iş eşittir 37,5 Joule olmuş olur. Sayfa düzlemine dik X iletken teli ve yarıçapı 10 cm olan Y iletken halkası şekildeki gibi konuluyor. X telinden 2 amper, Y halkasından 1 amper akım geçirildiğinde halkanın merkezinde oluşan manyetik alanın büyüklüğünü bulunuz. Burada iki tane telimiz var. Bir tanesi sayfa düzlemine dik, diğeri ise bu sayfa düzleminde. Buradaki manyetik alanın şiddetini soruyor.
Şimdi bir bundan dolayı bir manyetik alan oluşacak. Düz bir telin çevresinde oluşan manyetik alanı nasıl buluyorduk? Şöyle bir telimiz vardı. Bundan işte D kadar uzaklıkta şuradaki manyetik alan B kadar olmuş olsun. Buradan geçen akım I kadar olmuş olsun. Denklemimiz 2KI bölü D'di. Buradan buluyorduk. Peki halka şeklinde olduğu zaman nasıl buluyorduk? Halka şeklinde olduğu zaman bunun merkezinde oluşan bir manyetik alan oluyordu. Diyelim ki akım şu şekilde sağa doğru gitsin. Burada ne yapacak? İçeriye doğru bir B manyetik alan oluşacak. Burada manyetik alan bulurken bu denklemi aynısı. Sadece bunu bir pi ile çarpıyorsunuz. Onu da nereden hatırlayabilirsiniz? Dairede, çemberde pi kullanıyoruz devamlı zaten. Alan bulurken mesela pi r kare. Çevresini bulurken 2 pi r. Oradan hatırlayabilirsiniz. Bu denklemi pi ile çarpıyoruz. 2ki pi bölü d. Bu d yerine normalde şey de yazılıyor. Şunu yarıçapı r olarak yazılıyor. Fark etmez. Aynı anlama geliyor. Yani bu telden dik uzaklık. Aynı şeyi kullanabilirsiniz. Biz burada r yerine d demiş olduk. Şu uzaklığa d kadar demiş olduk yarıçapı. Şimdi öncelikli olarak x telinin buradaki manyetik alan şiddetini bulalım. 2K'yi bölü d diyoruz. 2 çarpı K'mız 10 üzeri eksi 7 çarpı I akımımız. Akımımız da 2 amper bölü D aradaki uzaklık. 10 santim burası, 10 santim de burası 20 santimetre. 20 santimetre 0,2 metre yapar. O zaman buraya 0,2 veyahut da 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 olarak da yazabiliriz. Bu şu an ne olmuş oldu? Bu düz telin manyetik alanı oldu. Buradan şöyle ikiler sadeleşir. 10 üzeri eksi 1 yukarı çıktığı zaman artı olarak çıkacak. O zaman bu 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 olmuş oldu. Bu düz telin manyetik alanı. Buradaki manyetik alanı. Peki yönü nasıl olur? Yönünü de sağ el kuralına göre buluyoruz. Sağ elimizin baş parmağı akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuz zaman dört parmağımız manyetik alanın yönünü gösterecek. O zaman burada saat yönüne doğru dönen bir manyetik alan var. Bunu bakın şöyle de aklınızda kalabilir. Şu saatin bakın kadranlarına benziyor. Akrep, yelkovan. Şu işareti gördüğünüz zaman saat yönü aklınıza gelsin. Burada saat yönüne doğru dönen bir manyetik alan var. Ve her zaman için manyetik alanı bu çembere teğet olarak çiziyoruz. Dolayısıyla buradan geçeceği zaman manyetik alan aşağıya doğru olmuş olur. Bunu manyetik alanı bu şekilde aşağı doğru ve büyüklüğü 2 çarpı 10 üzeri eksi 6. Bu şekilde bakın dönüyor. Tam buradan geçeceği zaman aşağıya doğru bu şekilde teğet olarak çizdik. Geldik şimdi halkanın bu noktadaki manyetik alanına. Onun için de yine 2 çarpı 10 üzeri eksi 7 çarpı I akımımız. Akımımız burada 1 amper çarpı pi, pi 3 olarak aldık. Bölü aradaki uzaklık. Uzaklığımız ne kadar? 10 santimetre. Bu 0,1 metre yapar. Onu da 10 üzeri eksi 1 olarak yazarız. 10 üzeri eksi 1. Evet, bu yukarı çıktığı zaman artı olarak çıkacak. O zaman burası ne olur? 6 çarpı 10 üzeri eksi 6 olmuş olur. Bunun manyetik alanı da bu. Peki hangi tarafa doğru? Bakın akım şöyle gidiyor. Saat yönüne doğru gidiyor. Saat yönüne doğru hemen ne demiştik? Saat yönü dendiği zaman aklınıza saatin akrep yelkovanı gelsin. Burada içeriye doğru bir manyetik alan olur. Peki bilimsel yöntemle nasıl bulacağız? Sağ elimizin dört parmağı akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuz zaman halkada bu şekildeydi. Baş parmağımız manyetik alanın yönünü gösterir. Bu şekilde tuttuğumuz zaman baş parmağımız ekrana değiyor. Dolayısıyla burada içeriye doğru bir manyetik alan oluşur. Bu manyetik alanı nasıl bulduk? 6 çarpı 10 üzeri eksi 6 olarak bulduk.
Bakın şu anda bunların ikisi birbirine dik olmuş oldu. Biri içeri doğru, biri sayfa düzleminde. Dolayısıyla bunları 3 boyutlu olarak düşündüğümüz zaman aslında bunlar şu şekilde duruyor. Biri sayfa düzleminden içe doğru, yani bilgisayar ekranını veyahut da telefonla şu an bu videoyu izliyorsanız telefon ekranını delerek içeri doğru geçiyor. Diğeri ise telefon ekranının yüzeyinde. Dolayısıyla birbirine dik olmuş oldu. Bir tanesi 2 çarpı 10 üzeri eksi 6, diğeri de 6 çarpı 10 üzeri eksi 6 olmuş oldu. Şimdi bu iki manyetik alanın bileşkesi de ne olacak? Şu şekilde olmuş olacak. Pisagor bağıntısından bunu şimdi bulacağız. Neydi Pisagor bağıntısından? B kare eşittir. Bu ikisinin karesini alacağım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 6'nın karesi 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 yapar. Çünkü biliyorsunuz üslü ifadelerde kare alırken direkt çarpıyorsunuz. Yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 6'nın şöyle karesini aldığınız zaman şu öndeki ifadenin karesini aldık 4. Burada da üstlere çarpıyoruz. 10 üzeri eksi 12 olmuş öyle. Bunu o şekilde yazdık. Artı diyorum. Diğer kenarın karesini alacağım. 36 çarpı 10 üzeri eksi 12 de o yaptı. Topladığınız zaman ne olacak? 40 çarpı 10 üzeri eksi 12 olmuş olacak. Sonra kareden kurtarmak için her iki tarafın karekökünü alıyorum. Buradan 40'ı 4 çarpı 10 olarak yazarız. 4 dışarıya 2 olarak çıkar. O zaman manyetik alan şiddetimiz 2 çarpı karekök içerisinde 10 kaldı. 2 kök 10 çarpı 10 üzeri eksi 12 de dışarıya 10 üzeri eksi 6 olarak çıkar. O zaman 10 üzeri eksi 6 olarak sonucu bu şekilde bulmuş oluruz. Şekildeki gibi üzerinden 5 amper akım geçirilen 20 cm uzunluğundaki akım makarasının merkezinde oluşan manyetik alanın büyüklüğü 1,2 çarpı 10 üzeri eksi 2 Tesla olması isteniyor. Buna göre makaradaki sarım sayısını, kullanılması gereken iletken telin yarıçapını bulunuz. İletken telin sarımı tek katlı ve aralarında boşluk kalmayacak şekilde olacaktır. Şimdi buradaki makaranın uzunluğu, şu uzunluğu ne kadarmış? 20 santimetreymiş. Sonra bize akımı vermiş 5 amper. Bir de bunun merkezinde oluşan manyetik alan şiddetini vermiş. Şimdi öncelikli olarak bu manyetik alan şiddetinin olabilmesi için kaç sarım olması gerekiyor onu bulalım. Şimdi bu bobinde ne yapıyorduk? Bobinin merkezinde oluşan manyetik alanda denklem şu şekildeydi. 4K I P çarpı N sarım sayısı bölü L diyorduk. Şu L dediğimiz sarımın uzunluğu. Buradaki sarımın uzunluğu. Buradaki I akım, P zaten sabit, K da sabit, N dediğimiz ise sarım sayısıydı. Şimdi buradan verilen değerleri yerine yazalım. 1,2 çarpı 10 üzeri eksi 2 eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 7 çarpı akım 5 çarpı pi yani 3 çarpı sarım sayısı, onu arıyoruz, n bölü sarımın uzunluğu da 20 santimetre. Bunu metreye çevireceğiz. 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre olur. Şimdi buradan işlem yapalım. Bakın şurada 1,2 ile şu 4'ü sadeleştirelim. Burası 0,3 yapar. Sonra 0,3'ü 3'e bölelim. 0,1 olur. 3'ü 3'e bölelim 1 olur. Onlar gitti.
Sonra içler dışlar çarpımı yapalım. 2 ile 0,1'i çarptım. 0,2 çarpı 10 üzeri eksi 3 olur. Bakın 10 üzeri eksi 2, eksi 1 de buna geldi. 10 üzeri eksi 3 oldu. Eşittir. Diğer tarafta ne kaldı? 5 çarpı 10 üzeri eksi 7 çarpı n kaldı. Buradan da n eşittir 0,2 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 5 çarpı 10 üzeri eksi 7 olur. Buradan 0,2'yi 1 bölü 5 olarak yazabiliriz. 1 bölü 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 5 çarpı 10 üzeri eksi 7. Buradaki 1 bölü 5'in 5'i paydaya çarpma olarak geçecek. O yüzden bu ifade 1 bölü 25 çarpı 10 üzeri eksi 7 yukarı çıktığı zaman artı olarak çıkacak. Artı 7 eksi 3 artı 4 olur. 10 üzeri artı 4 ile bunu çarpıyoruz. 10 üzeri artı 4 demek 10.000 demek. 10.000'i 25'e bölüyoruz. 10.000'i 25'e bölerseniz de 400 bulursunuz. O zaman demek ki 400 sarıma ihtiyacımız var. Yani A şıkkının cevabı buradan 400 olur. Geldik B şıkkına. Kullanılması gereken iletken telin yarıçapını bulunuz. Şimdi bakın bu iletken teli aralarında hiç boşluk olmayacak şekilde buraya sarıyoruz. Yani dip dibe buraya sıralıyorsun. Kaç sarım var burada? 400 tane var. Peki bu 400 sarımın boyu ne kadar? 20 santimetre. 20 santimetreyi metre olarak yazacağım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre bölü bunu 400'e bölersem her bir telin çapını bulmuş olurum. Bak şöyle mesela diyelim ki bir tel şu şekilde duruyor. Yanına bir tel daha var, bir tel daha var. Burada kaç tel var? 1, 2, 3 tane tel var. Şunun toplam uzunluğunu bilirsem, şu 3 telin toplam uzunluğunu bilirsem her bir telin de uzunluğunu bilmiş olur muyum? Yani çapını bilmiş olur muyum? Evet, burada da öyle yapıyorum. Tamamının uzunluğu yani 400 tane telin uzunluğu 20 santimetre ise bir telin uzunluğu. Uzunluğu derken yani boy olarak kastetmiyorum. Şu şekilde yatay olarak uzunluğu. Bu da çap olmuş oluyor zaten. O zaman bunu böldüğüm zaman çapını bulmuş olacağım. Fakat bize yarı çapını sorduğu için daha sonra bunu tekrar 2'ye böleceğim. Veyahut hemen diyerek şuradan da 2'ye böleriz. 1 bölü 2 ile çarptığımız zaman 2'ye bölmüş oluruz. Yani ifademiz 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 bölü 800 olmuş olur. Şöyle sadeleştirelim. Burası 400 olur. 10 üzeri eksi 1 1 bölü 10 olarak yazarız. 1 bölü 10 alt tarafa çarpma olarak geçecek. O zaman bu ifade 1 bölü alt tarafta 400 vardı. 10'la da çarptım 4000. 1 bölü 4000 oldu. Bakın şimdi bu metre cinsinden. Bunu ben milimetreye çevirebilirim. Çünkü çok büyük sayı olduğu için milimetreye çevirebilirim. 1 metre 1000 milimetre olduğu için bunu 1000 ile çarpıyorum. Bu şekilde milimetreye çevirmiş oldum. Buradaki 3 sıfırla bu 3 sıfır birbirini götürür. O zaman 1 bölü 4 milimetre. 1 bölü 4'ü de 0,25 olarak yazabiliriz. O zaman 0,25 milimetre yarı çapında olması gerekir. Neden bunu 1 bölü 2 ile çarptık? Çünkü dediğim gibi bu çaptı. Yarı çap bulmak için onun yarısını aldık. O zaman B şıkkının cevabı da 0,25 milimetre olmalıdır. Eşit bölmeli düzlemde yerleştirilen QK, QL yüklerinin O noktasındaki yüke uyguladığı bileşke kuvvet F şekildeki gibidir. Buna göre QK bölü QL oranı kaçtır? Bu tarz sorularda hemen şu bileşkeyi bileşenlerine ayırıyorsunuz. Bunun iki bileşeni var. Biri şu olur, diğer bileşen ise şu olur.
Şimdi buradaki bakın şu bileşeni, kuvvetin bu bileşenini QK oluşturacak. Şu bileşeni ise bu oluşturacak. Çünkü elektriksel kuvvet, kulon kuvveti ya yükten dışarıya doğru veyahut da yüke doğruydu. Dolayısıyla bu kuvveti şu oluşturacak. Buradaki kuvveti ise şu kuvveti ise bu oluşturacak. Yani bu ikisi arasındaki oluşturacak. O zaman yazalım, bakın her birine şuradaki bir bölmeye biz F diyelim. Yani şu F ile karıştırmayın. Biz kendimiz değer verdik buraya. X de diyebilirsiniz, fark etmez. Her bir bölmeye F kadar diyelim. O zaman şu kuvvet ne olmuş oldu? 2F olmuş oldu. O zaman diyorum ki 2F kuvveti kim oluşturdu? QK ile Q arasında. Elektriksel kuvveti nasıl yazıyorduk? Elektriksel kuvvet K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare diyorduk. Buna göre yazacağız. O zaman K çarpı yükleri çarpıyorum. QK çarpı Q. QK çarpı Q. Sonra bölü aralarındaki uzaklığın karesi. 2 birim. Her bir birime D kadar dersem 2D. Karesini alacağım 4D kare. 4D kare olarak yazdım. Sonra bölü diyorum diğerini. Neden böldüm? Çünkü bize oran sorduğu için bölmemiz gerekiyor. Diğer kuvvetimiz ne olur bu durumda? F kadar olmuş olur. O zaman onu da yazdım. F kadar eşittir. Denklemimiz K çarpı yükleri çarpıyorum. QL çarpı Q. QL çarpı Q bölü aralarındaki uzaklığın karesi. 3D karesini aldık. 9D kare. 9D kare. Evet, şimdi buradan işlem yapalım. Bakın şöyle bunlar gider. Şunlar şu şekilde gider. D kareler gider. Eşitliğin sol tarafında ne kaldı? 2. Sağ tarafında ne var? QK bölü 4 var. Çarpı. Diğeri QL bölü 9. Ters çevirip çarpacağız. 9 bölü QL olur. Buradan çarpma olarak şöyle çapraz atabiliriz. 2 ile 4'ü çarptım. 8 bölü 9'u da alt tarafa paydaya çarpma olarak atabiliriz. 9 eşittir. Diğer tarafta ne kaldı? QK bölü QL kaldı. Zaten biz bu oranı arıyorduk. O zaman cevabımız 8 bölü 9 yani E seçeneği olacak. Sayfa düzlemine dik olarak yerleştirilen sonsuz uzunluktaki düz telden geçen akımlar şekildeki gibi gösterilmiştir. I akımının L noktasında oluşturduğu manyetik alan şiddeti B'dir. Bakıyoruz. I akımının burada oluşturduğu manyetik alan şiddeti B kadarmış. Buna göre L noktasındaki bileşke manyetik alan şiddeti kaç B'dir? Şimdi bunların hepsi düz tel. Düz telin çevresinde oluşan manyetik alan 2K I bölü D denklemiyle buluyorduk. Yani akımla doğru, uzaklıkla ters orantılı. O zaman I kadar akımımız var. D kadar uzaklıkta B kadar bir manyetik alan şiddeti oluşturuyorsa bunun oluşturacağı manyetik alan ne olur? 2B kadar olmuş olur. Hemen yönleri belirleyelim karışmadan. Şimdi bu ne demiştik? Bakın saat, bunu gördüğünüz zaman aklınıza saat gelsin. Saatin kadranları gelsin. Saat yönü. O şekilde hemen pratik olarak yapabilirsiniz. Veyahut da bilimsel yöntem kullanmak isterseniz de sağ elimizin baş parmağı akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuz zaman dört parmağımız manyetik alan yönünü gösterecek. O zaman burada saat yönüne doğru dönen bir manyetik alan var. Ve manyetik alanı bu çembere daima teğet olarak çiziyoruz. Tam bu noktadan geçtiği zaman bakın ne yapıyor? Sola doğru. O zaman buradaki manyetik alan sola doğru. Yani başlangıçtaki şu B sola doğru.
Geldim buna. Bunu gördüğümüz zaman saat yönünün tersi aklınıza gelsin. Bu saat yönü ise bu saat yönünün tersi. Veyahut da sağ el kuralını uyguladığımız zaman baş parmağımız akımın yönünü gösterici şekilde tuttuk. Yani sayfa düzleminden dışarıya doğru baş parmağımız bu şekilde. Dört parmağımız manyetik alan yönünü gösterir. Saat yönünün tersine doğru bir manyetik alan var. Tam bu noktadan geçerken bak yukarıya doğru. Hep teğet çizeceğimiz için o zaman burada ne yapacağım? Bunu yukarıya doğru göstereceğim. Ve büyüklüğüne ne dedik? 2B dedik. Şu 2B'yi şuraya alalım karışmasın. 2B kadar olduğunu söyledik. Geldik şimdi buraya. Bakın burada da yine saat yönünün tersine doğru bir manyetik alan oluşacak. Çünkü bununla aynı. O zaman saat yönünün tersine doğru geliyorum. Bak şuradan geçerken aşağıya doğru oluyor. Buradan tam geçeceğimiz zaman aşağıya doğru. O zaman manyetik alan da aşağıya doğru olacak. Peki büyüklüğü, uzaklıklar hepsi için aynı. O zaman akımla manyetik alan doğru orantı olacak. O zaman I kadarı B olursa 4I'si 4B olur. O zaman bunun büyüklüğü de 4B olarak buradan bulduk. Bakın burada ne oldu? Bir tane sola doğru B manyetik alanımız var. Yukarıya doğru 2B manyetik alanımız var. Aşağıya doğru da 4B manyetik alanımız var. Şunu çizmiştik, bunu karıştırmayın. Bu diğerine aitti. Şimdi şunlar zıt yönlü olduğu için birbirinden çıkartacağım. 2B yukarı 4B ne yapar? 2B aşağıya doğru olur. O zaman 2B aşağıya doğru ve B kadar da sola doğru. Buradan bileşke manyetik alan şu olacak. Pisagor bağıntısından hemen bulabiliriz. Buna ne diyelim mesela? Bx diyelim. Buradan Bx'in karesi, Bx'in karesi eşittir. B kare artı 2B'nin karesi 4B kare olur. 4B kare olur. Topladığımız zaman da 5B kare olmuş olur. Her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman buradan bileşke manyetik alanı Bx demiştik. Ne olmuş olur? B kök 5 olmuş olur. Kaç B'dir diyor? Kök 5B olacak. Yani cevap D seçeneği olur. Elektrik yükleri artı 2Q ve eksi Q olan iki noktasal cismin aralarındaki uzaklık R'den 2R'ye çıkarmak için en az ne kadar iş yapılması gerekir? Şimdi sistemin enerjisi ne kadar değişiyorsa o kadar iş yapman gerekir. Sistemin enerjisi ne kadar değişecek? Yapılan iş eşittir delta E. Delta E dediğimiz sistemin son enerjisinden ilk enerjisinden çıkartacağız. Yani enerji son eksi enerji ilk. Peki hangi enerji bu? Elektriksel potansiyel enerji. Elektriksel potansiyel enerjinin denklemini hatırlayalım. K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü aralarındaki uzaklık D'di. Şimdi son durumda bakın nedir? Hemen şuraya çizelim. Şurada artı 2Q'muz var. Sonra aralarındaki uzaklık 2R. En son durumda 2R. Orada diğer yükümüz nedir? Eksi Q kadar. Aralarındaki uzaklık bu son durumdaki durum. O zaman bunun için denklemi yazarsam şöyle yazacağım. K çarpı yükleri çarpıyorum. İşaretleri dikkate alarak. Çünkü bu skaler büyüklüklerde işaretleri dikkate alıyorduk. 2Q ile eksi Q çarptım. Eksi 2Q kare. Eksiyi başa alıyorum. Eksi 2Q kare bölü aralarındaki uzaklık 2R kadar. Yazdık 2R. Sonra eksi, bu denklemdeki eksi. İlk durumdaki. İlk durumda aralarında R kadar uzaklık var. Yani artı 2Q burada. Diğeri de şurada eksi Q'muz burada ve aralarındaki uzaklık R kadar.
Bu durumdayken nasıl olacak denklemimiz? K çarpı yükleri çarpıyorum yine işareti dikkate alarak. Yine eksi 2Q kare olacak. Eksiyi başa aldım. 2Q kare bölü aralarındaki uzaklıkta R kadar. Bakın eksi ile eksinin çarpımı artı olacak. Artı olduğu için ifademiz şöyle oldu. Şu artı olduğu için bunu başa alıyorum. Yani şunu önce yazıyorum. K çarpı 2Q kare bölü R. Şimdi bunu yazıyorum. Eksi K çarpı 2Q kare bölü 2R. Evet şöyle sadeleşir. Bunlar gider. 2K Q kare bölü R'den K Q kare bölü R'yi çıkarttığım zaman ne olur? K Q kare bölü R kalmış olur. O zaman ne kadar iş yapmam gerekiyor? K Q kare bölü R kadar. Yani cevabımız B seçeneği olur. Kenar uzunlukları 3D ve 4D olan dikdörtgen şeklindeki zeminin iki köşesinde artı 60Q ve eksi 60Q noktasal yükleri sabitleniyor. Bu şekilde. Buna göre A ve B noktaları arasındaki potansiyel fark kaç KQ bölü D olur? Bakıyoruz A noktasının hem bu yükten hem bu yükten bir potansiyeli olacak. 3, 4. O zaman şu köşegenin uzunluğu ne olur? 5 olur. 5D kadar olur. Şunun için öncelikle yazalım. Bunun buradaki potansiyeli. Potansiyeli nasıl gösteriyorduk? Potansiyel KQ bölü D'di ve burada skaler büyüklük olduğu için yine işareti, yükün işaretini dikkate alıyorduk. Öncelikli olarak 60Q için yazacağım. Şöyle olur. K çarpı 60Q bölü aradaki uzaklık 3D kadar. A noktasını yazıyoruz. Şöyle VA diyelim. VA. Sonra bundan dolayı bakın eksi olduğu için hemen eksiyi başa alalım. Eksi K çarpı 60Q bölü aradaki uzaklık 5D kadar. Şurayı böldüğümüz zaman 63'e böldük 20. Burada 60'ı 5'e böldük 12. 20'den 12'yi çıkarttık 8. O zaman bu 8KQ bölü D kadar olmuş oldu. Hangisi? A noktasındaki. Geldik şimdi B noktasını aynı şekilde bulacağız. B noktasında da yine şu uzaklığımız ne olacak? Yine 5D kadar olmuş olacak. Çünkü 3, 4, 5 üçgeni. Bundan dolayı buradaki potansiyeli yazıyorum. K çarpı 60Q bölü aradaki uzaklık 5D kadar. Eksi, niçin eksi? Çünkü bunun yükü eksi olduğu için hemen başa aldım. K çarpı 60Q bölü bunun şu anki uzaklığı ne kadar? 3D kadar. Çünkü dikdörtgen olduğu için orası 3D olur. 3D kadar. Evet buradan 60'ı 5'e böldük 12. 63'e böldük 20. Fakat eksi olacak bu. Bakın 12 eksi 20 eksi 8. Eksi 8 KQ bölü D oldu. Potansiyel fark ne kadar olur diyor. Potansiyel fark AB'yi yazarken şöyle yazıyoruz. Önce B sonra A. Yani VB eksi VA şeklinde yazıyoruz. B noktasının potansiyeli ne kadar? Eksi 8. Eksi 8 KQ bölü D. Zaten kaç KQ bölü D oldu D dediği için sadece eksi 8 yazsanız yeter. Sonra denklemdeki eksi A noktasının. A noktasınınkinde 8. O zaman bu ifade ne oldu? Eksi 16 KQ bölü D oldu. O zaman cevabımız E seçeneği olur.
Aralarında D kadar uzaklık bulunan birbirine paralel K ve L levhaları V potansiyeline sahip bir üretici şekildeki gibi bağlanmıştır. K levhası yakınlarında V0 ilk hızıyla fırlatılan artı Q yüküne sahip M kütleli noktasal cisim L levhasına E kinetik enerjisiyle çarpıyor. E kinetik enerjisi aşağıdakilerden hangisine bağlı değildir? Gençler bu şekilde bir yükü levhanın bir tarafından bıraktığınız zaman karşı levhaya doğru gidecek. Karşı levhaya giderken burada yine bir enerji dönüşümü olacak. Şimdi biz enerji dönüşümlerine nasıl yapıyorduk? Mesela şurası yerde bir cismi şuradan bırakıyorduk. İşte diyelim ki bunun yüksekliği ne kadar olsun? H kadar olmuş olsun. Kütlesi M kadar olsun. Burada yere diyelim ki bir V hızıyla çarptığı zaman biz burada ne yapıyorduk enerji dönüşümü yaparken? Başlangıçta diyorduk ki bir potansiyel enerjisi var. Serbest bıraktığımız zaman kinetiği yok. Sadece potansiyel var. Potansiyel enerji neydi? MGH'tı. Bu diyoruz ki yere çarptığı zaman hepsi kinetik enerjiye dönüşür. Kinetik enerji neydi? 1 bölü 2 mv kareydi. Buradan bu şekilde hemen dönüşüm yapıyorduk. Potansiyel kinetiğe dönüştürüyorduk. Burada peki ne dönüşecek? Yine potansiyel kinetiğe dönüşecek ama buradaki gibi yükseklik potansiyel enerjisi veyahut da diğer ismiyle yerçekim potansiyel enerjisi değil. Burada elektriksel potansiyel enerji kinetiğe dönüşecek. Peki elektriksel potansiyel enerjiyi nasıl ifade ediyoruz? Bir tane denklemi sürekli kullandığımız denklem, o da K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D. Fakat bunu burada kullanmıyoruz. Bir denklemimiz daha var. O da neydi? Elektriksel potansiyel enerji eşittir Q çarpı delta V. Bunu da kullanabiliyoruz. Yani iki nokta arasındaki potansiyel fark çarpı gezdirmiş olduğunuz yükün büyüklüğü. Bu şekilde bulabiliyoruz. Bu denklemler aynı iş denklemleri gibi. İşin de iki tane denklem vardı ya. İşi bir kuvvet çarpı yer değiştirme olarak bulabiliyoruz. Bir de iş eşittir delta E, yani enerjideki değişim. Bu da buna benzetebilirsiniz. O zaman buradaki elektriksel potansiyel enerji yani Q çarpı delta V eşittir. Neye dönüşüyor? Kinetiğe 1 bölü 2 mv kareye dönüşüyor. Bize neyi soruyor? Kinetik enerjisi hangisine bağlı değildir? Şurada kinetik enerji neye bağlı değildir? D yani iki levha arasındaki mesafeye bağlı mı? Değil. Bakın denklem içerisinde levhalar arasındaki mesafe var mı? Yok. O zaman hemen cevap bulduk. Cevabımız A seçeneği. Diğerlerine bakalım. V yani buradaki üreticinin potansiyel farkı. Evet, delta V diyoruz. Delta V derken iki nokta arasındaki potansiyel farkı alıyoruz. Dolayısıyla buna bağlı. Q'ya evet bağlı. M kütleye bakın burada bağlı. V0 yani burada atılma hızı var. Bakın burada az önce ben buraya atış hızını eklemedim. Normalde belli bir hızla atıldığı için o zaman buraya ne yapacağım? Bir de onu ekleyeceğim. 1 bölü 2 m V0'ın karesi. Yani burada bunu da ekleyecek. Mesela şurada şey yapıyorduk ya, belli bir V0 hızıyla atıldığı zaman bu tarafa bir de kinetik enerji ekliyorduk. 1 bölü 2 m V0'ın karesi diyorduk. Burada da aynı şekilde ekliyoruz. Ben serbest bırakıldığını düşündüm. O yüzden direkt onu yazdım. Belli bir V0 hızıyla atıldığı zaman dediğim gibi onu ekliyoruz. Onun tamamı karşı tarafa çarptığı zaman kinetiğe dönüşüyor. Dolayısıyla bu V0 hızına da bağlıdır. O zaman cevabımız A seçeneği olur.
Şekildeki X iletken teli üzerinden I akımı geçmekteyken yakınına bir iletken telden yapılmış halka konulmuştur. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? I akımı sabitken halka iki yönünde hareket ettirilirse halkanın KL bölümünde bir yönünde akım oluşur. Şimdi burada bir iletken telimiz var. Üzerinden bir akım geçiyor. Sağ el kuralına göre baş parmağımız akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuzda dört parmağımız manyetik alan yönünü gösterecekti. O zaman burada şu kısımda sayfa düzleminden içeriye doğru bir manyetik alanımız olacak. Şimdi diyor ki akım sabitken halka iki yönlü hareket ettiriliyor. Yani tele yaklaştırıyorsun. Şimdi bu manyetik alan şiddeti neydi? B eşittir 2KI bölü D'di. Yani bakın buradaki uzaklıkla ters orantılı. Uzaklık burada azalırsa, halka tele yaklaşırsa bu B manyetik alan şiddeti artar. İndüksiyon akımı nasıl oluşuyordu? Kendisini oluşturan nedene zıt davranıyordu. Yani dış manyetik alan artarken onu azaltacak yönde oluşması gerekiyordu. Dolayısıyla ona ters yönde oluşuyordu. O zaman buradaki dış manyetik alan içeriye doğruysa buradaki indüksiyon akımını oluşturacağı manyetik alan dışa doğru olacak. Artarken böyle. Peki dışa doğru olduğu zaman ne oluyordu? Saat yönünün tersine doğru bir indüksiyon akımı geçmesi gerekiyordu. Ne demiştik? Bakın şu saatin yelkovanı, akrep ve yelkovanı aklınıza gelebilir. Bu işareti gördüğünüz zaman saat yönüne doğru. Şunu gördüğünüz zaman saat yönünün tersi aklınıza gelsin. Veya sağ el kuralına göre dört parmak akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğunuzda baş parmağınız manyetik alan yönünü gösterir. Bu şekilde elinizi tuttuğunuz zaman dört parmağınız sol tarafı gösterir. Yani saat yönünün tersine doğru burada bir akım oluşması gerekiyor. Yani iki yönlü oluşması gerekiyor. Ne diyor? Bir yönde akım oluşur. Bu ifade yanlış. Halka dururken I akımı arttırılırsa halkanın KL bölümünde iki yönünde akım oluşur. Evet bakın akım arttığı zaman akımla nasıl manyetik alan nasıl orantılı? Doğru orantılı. Akım artarsa manyetik alan artar. Zaten manyetik alan artarsa şeklinde böyle yorum yaptık ve dedik ki iki yönünde oluşması gerekiyor. Dolayısıyla burada iki yönünde oluşuyor. Bu doğru. Halka bir yönlü hareket ettirilirken I akımı azalırsa halkanın KL bölümünde bir yönünde akım oluşur. Halkayı şimdi bir yönüne doğru hareket ettiriyorsun. Yani uzaklığı arttırıyorsun. O zaman manyetik alan şiddeti azalır. Bir de akım azalırsa diyor. Daha akımı da azaltıyorsun. O zaman manyetik alan şiddeti daha da azalır. Azaldığı zaman peki nasıl olacak? Artarken iki yönlü indüksiyon akımı oluşuyorsa azalırken bir yönde oluşacak. Burada da zaten bir yönde diyor. Dolayısıyla bu ifade de doğru. Cevabımız 2 ve 3 yani D seçeneği olacak.